I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna.
Black Pepper kanaldan merhaba arkadaşlar. GTA 5 oyununuzda dosyalarınız zarar gördüğünü düşünüyorsanız ya da oyununuz açılmıyor, efendim mod yükledim, sıkıntı yaşıyorum, dosyalarımı acaba silerken ne oldu, zarar mı gördü diye düşünüyorsanız arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Steam'den indiren arkadaşlar için söylüyorum. Steam'in sayfasına geliyorsunuz arkadaşlar. Kütüphane kısmına geliyorsunuz. Burada yüklediğiniz oyunlar kısmı var. Grand Theft Auto 5. Buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bununla ilgili bilgiler var. Oyunun dosyalarını yedekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyunu tamamen sıfırladıktan sonra oyunun dosyalarını yedekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan özelliklere geliyoruz arkadaşlar. Sonra yerel dosyalara geliyoruz. Bakın burada yerel dosyalara göz at. Yani oyunun klasörünün içine bakabilirsiniz dosyalarına. Oyunun dosyalarını yedekle var yine burada aynı şekilde. Oyunu kaldır var. Asıl kısım burası. Oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula. Şimdi oyununuzda zarar gören dosyalar varsa arkadaşlar buna bastığınızda arkadaşlar oyun dosyalarında eksik varsa onu tamamlıyor arkadaşlar. Ondan sonra da bunu yedekleyebilirsiniz. Aşağı yukarı 85 GB bir alan teşkil ediyor burada. Ona dikkat edin. Hard diskinizde yer varsa yedekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yani istediğiniz kadar mod yükleyebilirsiniz. Sıkıntı yaşarsanız buradan dosyaların bütünlüğünü doğrulayabilirsiniz arkadaşlar. Yedekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Söyleyeceklerim bu kısımla ilgili bu kadar arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer faydalı olduysa like yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.